Müzisyen ve folklorcu Muharrem Temiz, 1962 yılında Malatya'nın Arguvan ilçesinde bulunan Kuyudere, Mineyik köyünde dünyaya geldi. Dedesi Aşık Hasan Hüseyin Orhan, babası İbrahim Mamo Temiz, Seyit Meftuni, yörenin önemli aşıklarındandır. İlkokul öğrenimini köyde, ortaokul ve lise öğrenimini de Adana'da tamamladı. 1980-1981 senesinde İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuvarı Ses Eğitimi bölümüne girdi. 1988 senesinde mezun oldu. 1989 senesinde TRT'de tonmeister olarak göreve başladı. 1998 senesinde İstanbul Teknik Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Türk Halk Müziği Anasanat Dalı'nda yüksek lisansını tamamladı. Dededen babadan gelen bağlama çalma ve türkü söyleme geleneğini devam ettirdi. Arguvan ve çevresi Alevi Bektaşi inanç ve müzik kültürü ile ilgili araştırma ve derlemeler Muharrem Temiz'in çalışma alanıdır. Merkezi İstanbul'da bulunan Arguvan ve Köyleri Eğitim Kültür Vakfı bünyesinde birçok kültürel çalışmaya öncülük etmiştir. Arguvan yöresine ait türkülerden meydana gelen Arguvan Ezgileri 1 isimli kitabı, Arguvan Türküleri 1, 2 ve Arguvan Halk Aşıkları 1 isimli kaset çalışmalarını vakfa kazandırmıştır. Sanatçı halen çalışmalarını sürdürmektedir. Yaptığı araştırma ve derleme çalışmalarıyla birçok türkünün ve deyişin tanınmasına vesile oldu. Derlediği türküleri ve birikimlerini albümlerine aktararak bunları halk müziği dinleyicileriyle paylaştı.